Turnedeyken yanlış bir plan yaptım ve mikrofonu yanıma almamıştım. Bundan dolayı da podcastler kaydedemedim maalesef. Gerçi yolda birkaç tanesini kurgularım diye kayıtta podcastler vardı ama Premiere'e bir tıkladım, açılmıyor. Laptopa yanlış Premiere şekliyle yüklemişim sanırım. Neyse ki İstanbul'a döndüm birkaç günlüğüne. Bu aralar sık sık gençlerin çalışmaması üzerine fikirler duyuyorum. altmış yaş üstü insanlardan özellikle. Yeni nesil bir türlü çalışmıyormuş da, iş beğenmiyorlarmış da, cart curt bu tarz boş muhabbetler çok görüyorum. Bunu diyen bir insan gençlerle pek de içli dışlı değil. Hatta büyük ihtimal patron sınıfında olan bir insandır diye düşünüyorum. Çünkü hak ettiklerini düşündüklerini verdiklerinde gayet de iyi çalışabiliyorlar. İşlerini benimseyebiliyorlar. Asıl sorun burada piyasanın bozuk olması. Bugün bir genç bir işe girdiğinde asgari ücretle çalışacak. Aslında asgari ücret bile denilemez. Yer yer on iki saate asgari ücret ne demekse artık. E bu tarz durumlarda bu çocuk niye çalışsın? Hadi onu da geçtim. Şu an sistemde ödül mekanizması diye bir şey yok. Yani ne için çalışacak? Yurt dışında çocuk gidiyor araba almak için çalışıyor. İyi bir bilgisayar almak için çalışıyor. E Türkiye'de hadi bakalım iyi bir bilgisayar oldu yüz bin lira. Araba desen zaten hayal. Yani birinin araba alabilmesi için şu dönemde doktor olması gerekiyor. Diğer türlü çok zorlanıyor. Kendimden biliyorum çünkü. E hadi arabayı da geçtik. Motor almaya kalksa kazandığı parayı hiçbir yere harcamadan bir sene boyunca çalışsa anca dandik bir motor alabiliyor. Hatta onu bile alamıyor neredeyse. Bak Dominar dört yüz alabiliyorsun. Hint yapımı bir motor. Tamamen fiyat performans. İstediğiniz herhangi bir ürün üzerinden bunu örnekleyebilirsiniz. Güzel bir telefon almaya kalksa yüz bin lira neredeyse. E onun için kaç ay çalışması gerekiyor bu çocuğun? Ödül mekanizmasının kırıldığı şartlarda gençler çalışmaz. Bu dünya geneli için de böyledir. Oturur hiçbir şey yapmaz. Zaten Türkiye'de gençlerin yüzde otuzu mu yüzde kırkı mı ne? Yani yirmi beş yaşına kadarki olan kesimden de bahsediyorum bu arada. Ne çalışıyor ne okuyor ne başka bir şey yapıyor. Vaktini tamamen boşta öldürüyor. Çünkü sistem öyle bir hale getirdi ki şevki kalmadı. Bu gelecek nesillerde çok daha büyük sıkıntılar oluşturacak. Asıl o zaman patlamalar başlayacak. Çünkü kalifiye işçi kalmıyor. Nüfusun bir kısmı sadece tüketen konumunda olacak. Ha bu tarz şevki kırılmış arkadaşlar için yine de şunları söyleyebilirim tabii ki. Genel geçer işlerde çabalamaktansa kalifiye sahibi oldukça maaşınızın, konumunuzun yükselebileceği işleri belki bulmaya çabalayabilirsiniz. Ve biraz da hoşunuza gidiyorsa bulunduğunuz iş yeri vermezse başka iş yeri veya kendiniz şirket kurarak kalifiyenizin karşılığını alabilirsiniz zaman içinde. Ya da çalışmaya alışmak için yarı zamanlı biraz da sosyal işler tercih edebilirsiniz. Ama sakın piyasa kötü deyip de boş vermişlik yapmayın. Bunu ülke için söylemiyorum, kendiniz için söylüyorum. Çünkü piyasa zor. Evet, hayat daha da zor. Bir şekilde tutunmak için çabalamak gerekiyor. Ama tabii ki gidin onun bunun kölesi olun vesaire de diyemem. Hiç olmadı hobilerinizden bir şeyler kazanmaya çalışın. Az çok fark etmez. Gidin bileklik yapın. Gidin küçük resimler çizin. İlla bunun gibi genel konular üzerinden gitmeye de gerek yok. Niş alanlarınızdan küçük de olsa paralar kazanmaya çalışın. Belki oradan öğrendikleriniz ileride çok ciddi iş imkanları sağlar size. Misal ben karikatürde haftada otuz lira para kazanıyordum ama gitgide tecrübem arttığı için bunu iş haline getirebildim ve sayesinde çok da tatlı gelirler kazanabiliyorum. Bunu herhangi bir iş alanında da yapabilirsiniz. Ama öyle gençler iş beğenmiyor tadında takılan altmış yaş üstü tipler görürseniz de ne bileyim o ortamı terk edin. Çok da empati sahibi olabilecek insanlar değil gibime geliyor onlar. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.